Merhabalar arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan Hocanız. Bugünkü videomuzda sizlerle yedinci sınıf İngilizce Poster Notlar kitabımızın, hadi bakıyoruz, hemen üçüncü ünitemizin yedinci sayfasını sizlerle işliyor olacağız arkadaşlar. Bakalım bu ünitemizde ne var? Talking about past events. Geçmiş zamandaki konular hakkında konuşmak. Geçmiş zamandaki olumlu cümle yapıları ve fiilin ikinci halleri, W H question'larla konuşmaları, time expression'lar yani zaman ifadeleri, ayrıca preposition in dates. Bu tarihlerde neler kullandığımızı öğreneceğiz ve son olarak telling the dates yani tarihleri söyleme ile ilgili sizlerle konuşuyor olacağız. Poster notlarınız önünüzde hazırsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi simple past tense dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Hemen burada belirteyim. Burası bizim şu anki zamanımız olsun. Buradan geriye doğru bir doğru çizdik değil mi? Burası da iki bin on beş yılımız olsun. Şimdi biz bu zaman için ne kullanırdık arkadaşlar? Present tense kullanırdık. Ama bu iki bin on beş geride kaldığı için ne kullanıyoruz? Past kullanıyoruz arkadaşlar. Yani geçmiş zaman. Buna göre bizde var olan fiillerimizin birinci hali, burada fiilimizin ikinci hali ya da ed haline geliyor. Düzenli ise ed, düzensiz ise ikinci hali alıyor. Kolay gelsin ikinci halinde efendim. Şimdi arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Birincisinde I went to the museum. Went arkadaşlar go fiilimizin ikinci halidir. Yani gitmek. Hemen bakıyoruz fiilimize, graduate. Graduate neydi? Mezun olmak. Ne zaman mezun olmuş? iki bin on. iki bin on geçmişte kalmış mı? Kalmış. O zaman ne diyoruz? E D takısı. Çünkü bu bir düzenli fiildir. Graduated. Hemen üçüncüsüyle devam ediyoruz. Return. Arkadaşlar return ne düzenli bir fiildir. Return ne demek? Aha da geri dönmek yazıyoruz. Evet arkadaşlar. She, o. Bakıyoruz to her hometown two thousand twenty. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi yılı geçmişte kaldı değil mi? O zaman ne oluyor? Bu insan geçmişte olmuş oluyor. Return de düzenli bir fiil olduğuna göre returned olur. Şimdi düzenli bir fiilimiz var. It ran away. Şimdi arkadaşlar ran aslında run fiilimizin geçmiş halidir. Run away ise bizim mana olarak kaçmak. Yani o kaçtı. Beşincisine bakıyoruz. Tony started to work as a teacher in nineteen ninety-five. Şimdi geçmişte bir şey verildi değil mi arkadaşlar? Ne olarak çalışmış? Öğretmen olarak çalışmaya başladı. Geçmişte oldu. Start fiilimiz neydi bizim? Geçmişte olan düzenli bir fiilimizdi arkadaşlar. Hadi devam edelim. Move. Şimdi move'u hatırlıyorsanız biz bir önceki videomuzda görmüştük arkadaşlar değil mi? E D haliyle. Move düzenli bir fiildir ve İkinci hali move'tur. Manası ise taşınmak. Evet arkadaşlar, iki bin on dokuzda İstanbul'a taşındık. Yazıyoruz hemen. Yedincisi you blah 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 early. Come ne demek? Gelmek. Come'ın ikinci hali arkadaşlar came. Erken geldin. Sekizincisi ise they studied for hours. Şimdi aslında bu study diye yazılır. Study'ye okunur arkadaşlar. Burada bizim Y harfimiz düşmüş. Onun yanına gelen ne olmuş? I, E D olmuş arkadaşlar. Tamam mı? They studied for hours. Evet arkadaşlar, hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz ne dedik? Olumlu da bizde he, she, it, I, you, we de fark etmeksizin düzenli hali ise E D'li halini kullanırız. Düzensiz ise ikinci halini kullanırız. Peki bunların negatifi nasıl olur? Biz ne yaparız? Do fiilimizin negatifini did'e çeviririz ve yanına not getiririz arkadaşlar. Şu şekilde yazımızı tamamlarız arkadaşlar. Şimdi didn't geliyor, tamam mı? Didn't diyor ki ya şimdi ben senin geçmişini aldım. Sen benden sonraki gelen fiilime bırak ilk halinde kalsın diyor. O zaman ne diyor? Verb one diyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hadi birincisine birlikte bakalım. I didn't graduate from university. Ben üniversiteden mezun olmadım. Bakın graduate'in normalde E D'li halde olması gerekiyor değil mi? Ama didn't almış onu. Bu da ilk haliyle kalmış. Sonra not get. Şimdi get'in normalde ikinci hali arkadaşlar got'tır. Ama bizde burada didn't olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Got'sız getiriyoruz. Direkt get married diyoruz. Üçüncüsüne bakıyoruz. She didn't receive any awards. Yani o hiçbir ödül almadı. Receive almak. Award ödül. Ama ne oluyor? Didn't yine aldı geçmişi. O iş bende diyor. Sen yalan halinde kal. Böyle. Hemen diğerine geçiyoruz. Not affect. Affect nedir? Etkilemek arkadaşlar. Bu beni etkilemedi dememiz gerekiyor. Hemen didn't'ımızı getiriyoruz. Ve sonra affect'imizi getiriyoruz arkadaşlar. You didn't see me. Beni görmedin diyor. Didn't see. Sonra bakalım. Not go. Go went'ti değil mi arkadaşlar? Ama went'lik işimiz yok. Çünkü not'ımız var. Hemen yazıyoruz didn't amcayı. Kendisinden sonraki go yeğenini de getiriyoruz. Yedincisinde they didn't receive the prize. Yani diyor ki onlar ödül almadı. Bitti. Evet arkadaşlar, burada anlaşılmayan noktanız var mı? Şu kısmı yuvarlak içerisine alıyorum. Poster notlarınızda da var. İhtiyaç duyduğunuz takdirde kendi İngilizce defterinize de güzelce gramer kuralını yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi Devam edelim. Şimdi bir de yes no'lu kısımlar var. Yani bizim soru tarzımız var arkadaşlar. Biz ne dedik? Olumlusu direkt ed ve ikinci hali. Olumsuzu didn't, fiilin birinci hali. Soruda ise did artı özne artı fiil birinci halinde arkadaşlar. Bakıyoruz. Did he finish high school? Did başa gelmiş. Ondan sonra öznesi gelmiş he. Ondan sonra fiilimiz gelmiş. Finish değil mi arkadaşlar? Yes, he finished high school. Olumlu yapıda. No, he didn't finish high school. Hemen ikincisine devam edelim. Ne diyor? O Nobel ödülünü kazandı mı diye soruyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen did'i başa getirelim. Değil mi? Sonra öznemizi getirdik. Sonra ne diyoruz? Kazanmak. Yani fiilimiz win arkadaşlar. Win'imizi getiriyoruz buraya. Özneden sonraki fiil yalın halde olduğu için. Yes, she did. Bu bir kısa cevaptır. Böyle de söyleyebilirsiniz. Yok ben işte yes she won demek yerine direkt yes she did demek istiyorum derseniz böyle bir yapımız da kabul edilebilir arkadaşlar. Aynısı olumsuz yapımız için de. No, she didn't win the Nobel Prize demek yerine no she didn't diyoruz arkadaşlar. Burada onları da test edeceğiz. Sonra did you read the article? Makaleyi okudun mu diyor. Sen ne diyeceksin? Yes I read diyeceksin ya da yes I did. Hadi ikisini de yazalım. Yes I read the article veyahut yes I did arkadaşlar. Read'in ikinci hali de aynı yazılır ama okunuş olarak arkadaşlar read diye okuruz. Şimdi olumsuzuna geçelim. No I didn't deyip bırakmak var. Bir de no I didn't read deyip bitirmek var değil mi arkadaşlar? Bu iki şekilde de yapabilirsiniz. Bu kısım anlaşıldı mı arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Olumlu cümle yapımız, olumsuz cümle yapımız ve soru yapımız. Hadi hemen hız kesmeden devamını getirelim. Şimdi arkadaşlar bir de bunları W H question'a getirmemiz gerekiyor. W H question'ların soru yapısından tek farkı arkadaşlar. W H getiriyoruz, did'imizi getiriyoruz, öznemizi getiriyoruz ve yine fiilimiz birinci halinde geliyor karşımıza arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. I bought a present. Bir hediye aldım. Ne aldın? Hediye aldın. What did you buy? İkincisine geçiyoruz. Time did he come here? Ne vakit geldi diyoruz değil mi arkadaşlar? Çünkü bir soru yapımız vardı. Kesin bir zaman veriyoruz değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz? What time did he come home diye. He came home at seven o'clock. Sonra did you go with? I went with my family. Burada ne diyoruz? Kiminle gittin diyoruz değil mi arkadaşlar? Burada ne dedik arkadaşlar? Who dedik değil mi? Who did you go with? Kiminle gittin?
Hemen diğerine geçiyoruz. Did she go? Nereye gittiğini soruyor değil mi? She went home diyor. Bir yere gitmiş. Hemen yazıyoruz. Where did she go? Evet, sonuncusundan devam ediyoruz. Move to Adana. Şimdi bakıyoruz, tarih vermiş. Şimdi tarih verdiği için benim aklıma gelen direkt when. When did they move to Adana? Adana'ya ne zaman taşındılar? They moved to Adana in nineteen ninety-four arkadaşlar. Evet, hızımızı kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Burada bizim karşımıza belli şeyler verilmiş. Değil mi arkadaşlar? Burada bizim cevaplarını bulmamız gereken sorular var. Yani W H question'lara cevap bulacağız. Bakıyoruz. When he was born diyoruz. In nineteen thirty-eight diyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Hemen eliyoruz. Sonra where was he born? Nerede doğdu? Nerede sorusunun cevabı bir yer olması gerekiyor değil mi? Bir şehir, bir ülke. Hemen bakıyoruz. In Kırşehir. Cevabımız E oluyor. Who did he marry? Kiminle evlendi? Şimdi evlenme sorusu. Biz bakıyoruz, bir isim aramamız lazım. B seçeneğinde Leyla var. Hemen işaretliyoruz. How many albums did he record? Kaç tane albüm kaydetti diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, burada bizim bir sayımızın olması gerekiyor. A seçeneğinde thirty var. thirty'miz ne oluyor arkadaşlar? otuz. Bakın thirty. Unutmayın. When did he lose his life? Hayatını ne zaman kaybetti diyor. Şimdi otuz sekizde doğduğuna göre en yakın tarih olan D'deki in two thousand twelve diyoruz arkadaşlar. Yani D seçeneği diyoruz buna. Evet arkadaşlar, bu biraz daha rahat bir aktiviteydi. Hemen hız kaybetmeden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz cümlelerimizi kurduk ama bizim bunlara yönelik belli eklemeler yapmamız lazım. Mesela yesterday, yesterday morning, afternoon, evening, last night, week, weekend tarzında. Yani şunlar last önemli. At the age of seven, yaştan bahsederken bunu. When I was seven kısmında, in nineteen nineteen ve arkadaşlar bakın yıl verdiğimiz zaman bizim kesinlikle kullanmamız gereken şey arkadaşlar in'dir. Ama ben günüyle birlikte belirli bir tarih verdiysem geçmişe yönelik on kullanmak zorundayım arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Günüyle birlikte verilirse. Günüyle birlikte. Şimdi burada arkadaşlar ago'muz var. Değil mi? Last en son. Tamam mı? Yesterday morning, afternoon, evening. Bunlar. Şimdi bunlara birkaç örnekler verelim mesela. I was at home when I was five. Değil four diyelim. Tamam mı arkadaşlar? dört yaşındayken evdeydim. Sonra değiştirelim. I went to mosque yesterday. Dün camiye gittim. My brother got married. Ne diyelim buraya arkadaşlar? Five months ago. beş ay önce kardeşim evlendi. Dün camiye gittim. Tamam mı arkadaşlar? I graduated from university in two thousand fifteen gibi şeyler arkadaşlar. Bizim örneklerimiz. Üniversiteden iki bin on beş yılında mezun oldum. Daha sonrasında farklı örnekler verelim. My brother was born on nineteenth of October in two thousand five. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada farklı kullanımlarını sizlerle birlikte ve çevirilerle birlikte yapmış oldum. Bu ve buna benzer örneklerinizi sizler de poster notlarınızda görüp kendiniz yeni örneklerinizi İngilizce defteriniz üzerinde pratik yapabilirsiniz. Hadi hız kaybetmeden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi telling the years. Yılları söylerken arkadaşlar bizim şöyle bir huyumuz vardır. Biz yılları ya ikiye bölerek söyleriz ya da tam olarak söyleriz arkadaşlar, tamam mı? Buradan mesela bakalım. İkiye bölmüş nineteen twenty-five değil mi arkadaşlar? Burada ise tam söylemiş two thousand seven, yani two thousand seven yerine direkt two thousand seven demiş. Evet, şimdi biz de iki tür üzerinden örnek verelim. Şimdi bunu nasıl diyebiliriz? two thousand eighteen veyahut twenty eighteen şeklinde söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Aşağıdaki gibi nineteen oh five tam şekilde söylemiş. İki farklı türümüz var dediğim gibi. Birincisi bir tam şekilde söylersiniz ya da daha rahat olan ikiye bölüp söylersiniz arkadaşlar. Ve tarihleri söyleyelim. Şimdi tarihleri söyleme iki tür var arkadaşlar. Şimdi twenty-fifth of October. Yani diyor ki Ekim ayının yirmi beşi diyor burada. Burada ise Ekim yirmi beş diyor arkadaşlar. Hadi biz de şimdi Mayıs ayının on altısı diyelim. Bir de on altı Mayıs diyelim arkadaşlar. The sixteenth of May veya May the sixteenth. Şurada T H'mizi unutmayalım arkadaşlar. Tamam mı? The sixteenth of May, yani Mayıs ayının on altısı, bir de Mayıs'ın on altısı şeklinde iki farklı tabirler söylemiş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılları ve tarihleri farklı şekilde söylemenin yollarını öğrendikten sonra hız kaybetmeden devam ediyoruz. Cahit Arf was an important Turkish mathematician. Cahit Arf önemli bir Türk matematikçisiydi diyor arkadaşlar. Şimdi burada bir tarih vermiş. Salonika'da doğduğunu söylüyor. Yani biz bunun ne olduğunu diyoruz? Doğduğunu söylüyoruz değil mi arkadaşlar? He was born in nineteen ten.
Arkadaşlar. Sonrasında he went to a primary school in İzmir. İzmir'de bir ilkokula gitti. Then he continued his bir şeyine in Paris. Paris'te bir şeyine devam etmiş. Neyine? Eğitimine. Education arkadaşlar. He graduated from École Normale Supérieure diyor. Sonrasında he received his P H D from the University of Göttingen. Sonrasında ne diyoruz? He bir şey bir şey at different schools and universities including Galatasaray High School, İstanbul University, Robert College, hey maşallah, University of California, hey maşallah. Heh, benim üniversitem. Middle East Technical University, yani ODTÜ. Şimdi bu bir şeyler yapmış değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Yani farklı yerler saymış. Bu kişi büyük ihtimalle çalışmış diyorum ben. O yüzden ekliyorum. Worked at different schools diyoruz arkadaşlar. Sonra he received. Receive neydi? Kazanmak. Yani he received many awards arkadaşlar, değil mi? Receive dediğimiz zaman ne gelir arkadaşlar? Ödül gelir aklımıza. For his contributions to mathematics. Matematiğe olan katkılarından dolayı birçok ödül almış. Devam ediyoruz hemen arkadaşlar. He was the president of Turkish Mathematical Society. Türk Matematik Topluluğu'nun bin dokuz yüz seksen beşten bin dokuz yüz seksen dokuza kadar neydi? Başkanıydı arkadaşlar. Sonrasında bakıyoruz. Hayatını öğrendik. En son his life ile ilgili bir şey olmuş değil mi arkadaşlar? Şimdi biz burada ne diyoruz? His life, yani bir şeyi kaybetmiş. Hayatını kaybetmiş. Hemen ne diyoruz oraya? Lost diyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi hız kesmeden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Soru, sorumuza diyor ki there is no information about Mimar Sinan. Şimdi Mimar Sinan'ın hayatını bahsediyor. Mimar Sinan ne diyor? Was born in fourteen ninety. Sonrasında he was the chief Ottoman architect and civil engineer. He received a technical education and became a military engineer. Şimdi buraya kadar bakıyoruz. Onun eğitimi hakkında bilgi vermiş mi arkadaşlar? Vermiş. Ondan sonra onun tarihiyle ilgili bir şey vermiş mi? Doğum tarihiyle ilgili evet vermiş. Sonrasında, sonrasında he constructed more than three hundred major structures including Selimiye Mosque. Yani diyor ki Selimiye Camisi de dahil üç yüzden fazla büyük mimariler bıraktı diyor, inşa etti diyor. Yani bu onun bir nevi neyi oluyor arkadaşlar? Başarısı oluyor değil mi? His apprentices later designed the Sultanahmet Mosque, Mostar Bridge and the Taj Mahal demiş değil mi arkadaşlar? Yani diyor ki onun sonrasında örnek alanları, yani onun müritleri neleri tasarlamış? Sultanahmet Camisi'ni tasarlamışlar. Mostar Köprüsü'nü ki bu Bosna Hersek'tedir. Sonrasında Hindistan'daki Taç Mahal'i tasarlamıştır diyor onun öğrencileri, müritleri değil mi arkadaşlar? En sonunda da bin beş yüz seksen sekiz yılında öldüğünü söylüyor. Yani burada Mimar Sinan'ın ailesi dışında her şeyden bahsediyor. Hemen hız kaybetmeden devam ediyoruz. Şimdi aha Mark Zuckerberg.
Neydi? Facebook kurucusu değil mi arkadaşlar? Which of the following is true? Şimdi hadi hemen çevirelim. Mark Zuckerberg was born on May fourteenth, nineteen eighty-four arkadaşlar. In New York. Mark Zuckerberg Mayıs'ın on dördünde bin dokuz yüz seksen dört yılında New York'ta doğmuş. He is an American internet entrepreneur. Amerikalı internet girişimcisi arkadaşlar. He attended Harvard University. Harvard Üniversitesi'ne katılmış. He founded Facebook with his dormitory roommates. O Facebook kurdu. Kiminle? Onun yurttan oda arkadaşlarıyla birlikte. Ne zaman? When he was a student. O bir öğrenciyken. He is the founder and C E O of Facebook. O hem Facebook'un kurucusu hem de C E O'su arkadaşlar. Yani başındaki adam. His father is a psychiatrist and his mother is a dentist. Babası diyor psikolog, annesi ise dişçidir diyor. He has three sisters. Üç tane kardeşi var. He married Priscilla Chan in twenty twelve arkadaşlar. iki bin on iki yılında Priscilla Chan ile evlenmiş. They have two daughters. İki tane kızları var. Şimdi düşünelim. Zuckerberg'in bir çocuk olduğunu söylüyor. Doğru mu? Hayır. O bir yetişkin. He is an adult. He has two children. Ne diyor? He has two daughters. Children. Doğru. He founded Facebook alone. Facebook kimle birlikte kurmuştu? His dormitory roommates ile birlikte kurmuştu. Yanlış. He is a high school student. Hayır. He is a university student arkadaşlar. Değil mi? Bu da yanlış. Cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, hemen hız kesmeden üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bakıyoruz. Who was a discoverer? Kim bir kaşifti diyor arkadaşlar. Christopher Columbus explores America. Şimdi Christopher Columbus ne yaptı? Amerika'yı keşfetti değil mi arkadaşlar? Bunu bir alalım. Bunun eş anlamlısı discover. Wright brothers designed the first airplane and made the first successful flight. İlk uçağı tasarlamışlar ve ilk başarılı uçuşu gerçekleştirmişler. Henry Ford was an American automobile manufacturer. Henry Ford bir neydi? Amerikalı otomobil üreticisiydi. Abraham Lincoln served as the sixteenth President of the United States. Abraham Lincoln diyor United States'in yani Birleşik Devletler'in on altıncı başkanı olarak görev yaptı diyor. Kim discovered'ı? Explored dediğimiz yani Christopher Columbus diyoruz arkadaşlar. Hemen hız kesmeden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen dördüncü soru. Şimdi arkadaşlar, which of the following is not mentioned above? Dördüncü sorumuza bunu söylüyor. Bakıyoruz. Hubert Cecil Booth invented one of the first powered vacuum cleaners. Vacuum cleaner dediği nedir arkadaşlar? Elektrikli süpürge. Yani bu. Josephine Cochrane invented the first successful automatic dishwasher. Automatic dishwasher dediği bulaşık makinesi yıkayıcı. Yani üçüncüsü Alexander Graham Bell invented the first telephone. Telefon, hemen bunu da yapıyoruz. Burada bahsedilmeyen garibim çamaşır makinesi arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda sizlerle yedinci sınıf İngilizce poster notlarımızın üçüncü ünitesinin hemen sizlere de gösterelim.
yedinci sayfasındaki gramer bölümlerini sizlerle işlemiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçmiş zamandaki fiillerimizin çekimleri, W H question'larla işlemleri, time expressions, prepositions ve gün ve tarihleri, yani yılları hangi preposition'larla kullanmamız gerektiğini sizlerle birlikte işlemiş olduk. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Furkan Hoca'dan sevgilerle, İngilizce ile kalın. Kendinize iyi bakın.